Arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Merhaba. Ebrar'ın bebekleri hasta olmuş. Ebrar'ımız da burada doktor. Burada da aletlerimiz var. Ebrar bakacak, ilk önce ateşini ölçecek bebeğinin. Ne kadar çıkacak ateşi, ona göre ilaç verecek. Hadi Ebrar, ateşini ölçelim bebeğinin. Yazık, bakalım. Ölçüyor arkadaşlar Ebrar. Doktor daha. Arkadaşlar, Ebrar'ın bebeğinin ateşine bakalım. 37.2 Ebrar. Bebeğin çok hasta Ebrar. Ne yapacaksın sen bebeğine? Ne vereceksin? Ebrar karar verdi, bebeğe iğne yapacakmış. Ağlama bebek, ağlama, ağlama, ağlama. Hayır, hiç acıtmayacak. Hiç acıtmaz değil mi Ebrar? Hiç acıtmaz, hiç, hiç acıtmaz. Ağlama bebek, ağlama. Al suyu da iç. Ebrar sana su da veriyor. Sakinleş. Şimdi burun spreyi sıkacak Ebrar. Burun fısfısı, burnu tıkanmış bebeğin. Ateşi çıkmış. Hasta olmuş bayağı. Ebrar onu iyileştirip gönderecek eve. Değil mi Ebrar? Hadi öp tekrar. Arkadaşlar, Ebrar bunu iyileştirdi. Yerine indirdi. Bıraktı şimdi. Hadi sen uyu bebek. Sıra şimdi diğer bebekte. Ebrar onun da ateşini ölçecek. Ona da iğne yapacak. Ondan sonra da burun spreyini sıkıp onu da eve gönderecek, değil mi Ebrar'cığım? Şimdi burun spreyi sıkıyor Ebrar. Şimdi iğne yapacak. Ateşini ölçtü, bitirdi. İğnesini de yaptı. Bunu da Ebrar bitirdi, öptü, sarıldı. Bunu da o bebeğin yanına indiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ebrar arkadaşlara bay yap. Bay arkadaşlar. Bay arkadaşlar.